Hiçbir
Deme ha, sorunu duvarlar.
Biz yine tartışıyoruz ki gitmeyecek, herkes gidecek, herkes beraber gidecek. Ama içeridekiler de herkes beraber gidince gideceğiz dediler. Bitti. Bitti.
Bir dakika daha highway'den bekliyor.
Aynı şekilde yolcular binerken ki o arabada gelmeden hareket etmemeye gelmeyeceğiz.
Tamam. Ondan sonra ona karar verdi. Öyle tekrar da işine geri
Metro Turizm yolcularıyız. Üç buçuktan beri mağduruz. seksen yolcuyla beraber rezillik yaşıyoruz. Görüyorsun oğlum, sen şuraları da çek, şu rezilliği görüyorsun. Üç buçuktan beri hiçbir yetkiliye ulaşamıyoruz. Hiçbir yetkili bize dönüp de ne derdiniz var demedi. seksen kişilik otobüs için şu otobüsü göndermişler. Biz de protesto ediyoruz. Öbür otobüs gelmeden kesinlikle hareket etmiyoruz. Buradan yetkililere duyuruyoruz. Çalışamıyoruz yani şu an. Osman, elini çeker misin oğlum, elini?
Bir araba gönderdi. O da diyor ki, şey, araba yok diyor. Bak müdür aramadan araba yok diyor. Adam bunu şoföre. O da oraya bekliyor.